Günlük hayatta kullandığımız ifadeleri İngilizceye çeviriyoruz. Cümlemiz bu hafta yeni işime başlıyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım diye bir cümle. Cümlemiz gördüğümüz gibi iki farklı bölümden oluşuyor. Hemen biz ilk olarak ilk cümlemize odaklanalım. Bu hafta yeni işime başlıyorum. İlk olarak cümlemizin öznesini bulalım. Bu hafta yeni işime başlıyorum derken kim yeni işine başlıyor? Ben. Hemen I ile cümlemizi oluşturmaya başlayalım. Şimdi cümlemizin fiilini bulalım. Fiilimiz gördüğümüz gibi başlamak fiili ama sonuna yor ekini almış, yani şimdiki zamana çekimlenmiş. E başlamak da start fiilidir İngilizce'de. Hemen fiilimizi şimdiki zaman kuralına uygun bir şekilde getirelim. Şimdiki zaman cümlesinde özneden sonra am, is, are kullanılır. I ile beraber am kullanıldığı için am'i getiriyoruz. Start fiilini getiriyoruz. Tabii ki sonuna ing ekini de ekliyoruz ki yor anlamını da katmış olalım. I am starting, yani ben başlıyorum demiş olduk. E neye başlıyorum ben? Yeni işime. Yeni işimeyi biz nasıl söyleyebiliriz? My new job. Yani benim yeni işime demiş olduk. Ben yeni işime başlıyorum. Son olarak da zaman ifademiz olan bu haftayı getiriyoruz. Onu da this week diye getirebiliriz. I am starting my new job this week. Ben bu hafta yeni işime başlıyorum demiş olduk buraya kadar. Şimdi ikinci kısmımıza bakalım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Yine ilk olarak öznemizi bulacağız. Kim heyecanlı? Ben heyecanlıyım. Buraya I diye öznemizi getirelim. Şimdi burada birinci cümlemizden farklı olarak cümlede bir fiil söz konusu değil. İngilizce'de cümlede eğer fiil yoksa bizler yardımcı fiiller olan am is are'ı kullanırız. I ile beraber de am kullanıldığı için hemen am'i getiriyoruz buraya. I am. Ne oldu buraya kadar? Ben ım imim. Ben bir şeyim. Ben neyim? Heyecanlıyım. Heyecanlıyı İngilizce'de biz excited diye ifade ediyoruz. Ama excited'ı getirmeden önce gerçekten çok ifadesi var. Bunu getirmemiz lazım. Bunu buraya really kelimesiyle getirebiliriz. I am really excited. Ben gerçekten heyecanlıyım. Burada really yerine so da getirebiliriz. Ben çok heyecanlıyım veya en yaygın, en klasik manada very'yi de getirebiliriz. O da çok manasını katıyor cümleye. Cümlemizi toparlayalım. Ne demiş olduk? I am starting my new job this week. Ben bu hafta yeni işime başlıyorum. I am really excited. Ben gerçekten heyecanlıyım. Videolarımızı beğendiyseniz sıfırdan İngilizce eğitim videoları için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı da beğenmeyi unutmayın.